Merhaba. Arabuluculuk işlemlerimizde uzlaşamama ile kapanan bir dosyamız var. Bu dosyamızda gerekli aşamaları tamamladık. Toplantılarımızı yaptık. Ancak başarıya ulaşmadı, anlaşamadı taraflar ve uzlaşamamayla dosyayı kapadık. Şimdi bu yapmış olduğumuz çalışmanın karşılığı olarak bir serbest meslek makbuzu düzenleyeceğiz. Bunun için de masraf ve ücret bölümüne geçiyoruz. Serbest meslek makbuzumuzu düzenlemeden önce dikkat etmemiz gereken bazı hususlar olduğunu söylemek gerekiyor. Gördüğünüz gibi muhasebeleştir dediğimizde sistem bize savcılığa mı diye bir seçenek sunuyor. Bunu bu kez uzlaşamama söz konusu olduğu için taraflardan da arabuluculuk ücretini alamadığımız için evet olarak işaretleyeceğiz. Hemen sağ tarafta da fatura kesilecek kişi ve kurumlarda gördüğünüz gibi savcılık, kayıtlı olan savcılıklar sistemde listelenecek. Öncelikle buradaki savcılık bilgilerinin düzgün bir şekilde şahıs bilgilerinde tutulması gerekiyor. Neler? Bunlara hemen göz atalım. Şahıs bilgilerinden hemen sık çalıştığımız Cumhuriyet Savcılığı, diyelim ki İstanbul Cumhuriyet Savcılığı olsun. Onun kaydına gidelim. Evet, bu kayıtta isim ve ünvan kısmının dolu olmasına, tabii ki tüzel kişiliğin işaretli olmasına ve de 10 haneli vergi numarasının da düzgün şekilde girilmesine dikkat edeceğiz. Ayrıca sistemde fatura adresi bölümünde de gene İstanbul Cumhuriyet Savcılığı'nın fatura adresinin doğru olarak kayıtlı olduğundan emin olacağız. Ancak kontrollerimiz bununla bitmiyor. Aynı şekilde arabulucu için de bazı değerlerin şahıs bilgileri üzerinde kayıtlı olması gerekiyor. Bunun için de arabulucu bilgilerine de şimdi döneceğiz ve onların da düzenlenmesini sağlayacağız. Arabulucumuz Adil Kazanır. İsmini yazıyoruz ve kaydına ulaşıyoruz. Tabii ki Adil Kazanır'ın da yine bu sistemde daha önceden bahsetmiştik. Arabulucu olarak işaretlenmesi gerekiyor. Onun işte TC kimlik numarası, vergi numarası ve tabii ki sistemdeki sicil numarasının burada kayıtlı olması gerekiyor. Bunu düzenliyoruz. Ayrıca aşağıda Adil Kazanır'ın Sıklıkla fatura keseceği, serbest meslek makbuzu düzenleyeceği Adalet Komisyonu'nun, Adli Komisyon'un işaretlenmiş olması gerekiyor. Yani burada Adli Komisyon'a Adil Kazanır'ın çalıştığı İstanbul Adliyesi'nin işaretlenmiş olması gerekiyor. Yani sıklıkla İstanbul Anadolu ya da başka bir adliye ise onu da burada yine seçme şansımız olacak. Bunu da yine kaydet ve kapat diyerek düzenlememizi yapıyoruz. Düzenlemelerimizi tamamladık ve savcılık ve yine aynı şekilde arabuluculukla ilgili kısımların ilgili bilgilerin doğru olduğundan emin olduk. Burada artık fatura savcılığa mı evet diye işaretleyeceğiz. Buradan da İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığını seçeceğiz ve fatura oluştur diyeceğiz. Sistem muhasebe başarılı dedi. Hemen yukarıda gördüğünüz gibi nispi arabuluculuk ücreti hesaplanmış durumda. Şimdi bunun serbest meslek makbuzu bilgilerine nasıl yansıdığını da görelim. Evet, bu bölüme de geldiğimizde en üstte İstanbul Cumhuriyet Savcılığına bir serbest meslek makbuzunun düzenlendiğini görüyoruz. Gördüğünüz gibi burada bilgileri yer alıyor. Stopaj, KDV yine burada yerlerini almış. Detayına gittiğimiz zaman bu makbuzun gördüğünüz gibi makbuzla ilgili KDV dahil, stopaj dahil hesaplamalar yapılmış ve serbest meslek makbuzu burada oluşturulmuş. Ancak bunun tabii ki resmileştirilmesi gerekiyor. Yani e-faturaya çevrilmesi gerekiyor. Bunun için de yapmamız gereken hemen aşağıda resmileştir butonuna basmak. Evet, buna bastığımız zaman da şu anda e-faturamız kesilmiş durumda. Karşı tarafa da iletilmiş durumda. Evet, burada gördüğünüz gibi İstanbul Cumhuriyet Savcılığına kesilmiş olan serbest meslek makbuzu e-faturaya dönüştürüldü. E-faturayı izlemek için tıkladığımızda da sistem gördüğünüz gibi bize düzenlediği e-faturayı getirdi. Tabii ki burada bir test ortamı söz konusu olduğu için üst tarafta düzenleyen bilgilerde Adil Kazanır ya da ilgili arabulucunun bilgisi yok ama aşağıda bununla ilgili bütün düzenlemeyi yaptığımızı görüyorsunuz. Evet. Sistemde serbest meslek makbuzumuzu düzenledik. E-fatura haline getirdik. Şimdi bunun bu bilgilere dayanarak Cumhuriyet Savcılığından arabuluculuk ücretimizin istenmesi için otomatik olarak da bir yazışma üretmemiz gerekiyor. Bu yüzden de yine hemen dosyamızda üstte hızlı işlemler bölümünde seçerek yazışma örneği yazdır kısmına Arabulucu ücret talep dilekçesi gördüğünüz gibi onu seçtim. Taraf olarak da arabulucu Adil Kazanır'ı seçtim. Gördüğünüz gibi şimdi bu seçileni yazdıracağım ve arabuluculuk ücretimizin Cumhuriyet Savcılığından istenmesi için yazışmamızı da otomatik olarak çıkartmış olacağım. Gördüğünüz gibi İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığına yapmış olduğumuz hizmetin karşılığı kestiğimiz serbest meslek makbuzunun karşılığının yatırılması için bizim genel bilgilerimiz, talebimiz, tabii ki daha önceden antet ve hesap bilgilerinde birlikte doldurduğumuz hesap bilgilerimiz yer alacak şekilde gördüğünüz gibi dilekçemiz hazır. Bunu imzalayabiliriz. Daha önceden dilekçe ya da tutanakların hazırlanması ile ilgili videolarımızdan hatırlayacağınız gibi bunu istersek DOC, RTF ya da PDF olarak sistemimize kaydedebiliriz. İstersek doğrudan bilgisayarımıza istediğimiz herhangi bir klasöre kaydedebiliriz. Doğrudan yazdırabiliriz. UDF'ye çevirebiliriz. Antetli olarak UDF'ye çevirebiliriz. Islak imzamızla götürmek istiyorsak o takdirde burada antetimizi de ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi antetimiz de eklenmiş şekilde sayfanın başına ve sonuna antet bilgilerimiz. Artık arabuluculuk ücret talep dilekçemiz de hazır, imzalayıp yerine ulaştırabiliriz. Evet, bir başka videoda farklı özellikleri tanımak üzere.